Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi üç Ağustos Salı gününden sizler için toplamda üç maç tahmininde bulunacağım. Bu üç maçın içerisinden sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp bir de yüksek oranlı tercihlerimizi sizlere paylaşacağız. Baktığımız zaman güzel performansımız devam ediyor ve son videomda zaten videomuzu dinleyip beğeni atan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Yine beğeni sayısı az gelmiş ama o dört yüz küsür arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp beğeni attıkları için çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar biz cuma ve pazartesi günleri katıl gruplarımızda yıldız kuponu da vermeyiz, ana kupon da vermeyiz. Verdiğimiz kuponlara tamamen takiplik ve ufak değerlendirelim diye zaten izah ediyoruz. Aynı YouTube'da söylemiş olduğum gibi e, pazartesi gününden katıl gruplarımızda Liverpool mücadelesi ne yazık ki başarısız kıldı kuponumuzu. E, günün kuponu şeklinde paylaşmıştık ve yüksek orandan yine dep bir buçuk üstü şeklinde değerlendirmiştik ama ne yazık ki Liverpool gelmedi. Ama dediğim gibi biz bugünlerde ana kupon ve yıldız kuponu şeklinde önermeyiz ve hiçbir zamanda yüksek vurulmasını tavsiye etmeyiz cuma ve pazartesi günleri için. Ee, onun dışında kuponlarımızı biz katıl gruplarımızda veriyoruz arkadaşlar. YouTube'da tamamen e, analiz ve tahmin üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Ama YouTube videolarımızda da arkadaşlar sizlere kupon önerilerinde bulunuyoruz. Bunu zaten kapak fotoğrafından veya arkadaşlar e, videoda bahsediyoruz. Yani onun dışında verdiğimiz tahmin ve analizler gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Tekten yüksek oranlı verdiğim tercihleri zaten tekten değerlendirin gibi şeylerde zaten bahsediyoruz ama bu işte hiçbir zaman yüzde yüz olmaz. Bunu da altını çizmek istiyorum. Her ne kadar iyi bir performans çizsek de biz bunu her zaman yapıyoruz. Her zaman derken otuz gün değil. Biz zaman zaman illa ki kaybedeceğimiz günler veya verdiğimiz tahminlerin hiçbiri de gelmeyebilir. Ama biz Haziran'a kadar buradayız ve güzel başarılar, güzel ek gelirler elde ediyoruz. Şimdi burası önemli dediğim nokta şu. Birçok arkadaşımız iddiayı sabırsızca oynuyor, hırs yaparak oynuyor ve kendisine gün içerisinde kota koyarak oynadığı için her zaman kaybediyor. Bu şekilde oynayan arkadaşlarımız bence kesinlikle iddaa oynamasın. Burayı dinlemek isteyen arkadaşlarımız dinlesin. Yani örnek amaçlı söylüyorum. beş yüz T L bakiyesi olan bir arkadaşımız gün içerisinde başlayıp beş yüzün hepsini kullanıyorsa kesinlikle iddaa oynamasın. Hiçbir zaman ek gelir elde edemez. Aldığı parayı da geri verir. Biz zaten Telegram gruplarımızda hep ses kaydı ile zaten bunları aktarıyoruz. Taktiğimiz var. Bu söylemiş takti, söylemiş olduğumuz taktikle oynayan arkadaşlarımız zaten bizden defalarca ek gelir elde ediyorlar. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Bu işte bizim yaptığımız başarılara göre oluşturduğumuz bir taktik var. Biz zaten güzel performanslarımız var. Biz buralara zaten yaptığımız başarılarla geldik. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar.
Lütfen bunu oynuyorsanız hırs yaparak sabırsızca oynamayın lütfen diyorum. Çünkü eğer ki oynuyorsanız kesinlikle bırakın. Çünkü beş yüz bin mi oldu? beş yüz bin olana kadar elli yüz T L atarak vurduğunuz e, kuponlara ücreti bu sefer kasan arttıkça daha çok vuruyorsun kuponlara. üç yüz dört yüz atmaya başlıyorsun. Geçmiş olsun. Hiçbir zaman kazanamazsın. Birçok arkadaşımızın düştüğü en büyük yanlış bu. Veya bakıyor arkadaşımız gün içerisinde güzel bir ek gelir sağlamış. bin lira kasası var, iki bin liraya çıkmış. Uygulamada o iki bin lirayı görüyor değil mi? Ona haz veriyor. Şimdi iddianın psikolojisi şudur arkadaşlar. Mutlusun, güzel kazanmışım. Dur şuradan bir keyiflik, canlıya gireyim, kombin olayım, e, şey oluşturayım dersen o para çöp olur. Çünkü o erimeye başladığı andan itibaren psikolojik olarak sana iddaa o parayı geri al baskısını yapacak. Sen de e, iki bini gördüğün için haz duymuşsun ya, o eridiği zaman bin sekiz yüze bin yedi yüze düşünce dur şunu geri toparlayayım derken bütün kasan sıfırlanır, çöp olur gider. Bizim verdiğimiz taktikler her zaman şudur arkadaşım. Eğer beş yüz lira kasan mı var? Örnek amaçlı söylüyorum. beş yüz sekiz yüz mü oldu? beş yüz bin mi oldu? Yapmış olduğun karı hemen çekip cebine koyacaksın ve kendi ihtiyaçlarını harcayacaksın. Telefon, yeme, içme, giyim artık neyse. Bunu yapıyorsan sen bundan ek gelir sağlarsın. Yoksa sen o parayı orada tutup hayal ürününe bulaşırsan, ya işte şu beş yüzüdür iki üç günde veya bir haftada beş bin on bin yapayım hikayelerine kapılırsan bundan hiçbir zaman ek gelir elde edemezsin. O yüzden kesinlikle kazandıkça yüksek vurma işini bırakın. Yaptığınız karı çekin ki hiç olmazsa sen o yaptığın karı çekersen hep aynı ritimde yine vurursun. Yani beş yüzü bin yapana kadar elli yüz vuruyorsan yine elli yüz vurursun. Ama bin olduktan sonra üç yüz beş yüze girmezsin. Girdiğin anda zaten risk başlıyor ve kaybetme başlıyor. Bunları da dinlemek isteyen, uygulamak isteyen arkadaşlarımız umarım ki düşüncelerime katılıyorlarsa tabii ki de uygulayabilirler. Katıl gruplarımız, Yıldız grubumuz, en üst paket grubum, mislilik paylaşımlarda bulunuyoruz. Yıldız taktiğimiz var, onu uyguluyoruz. Yıldız grubumuza giren bütün gruplarda da yer alıyor arkadaşlar. Ee, onun dışında e, gidişatımızı, mantığımızı, her şeyimizi bu grubumuzda zaten söylüyoruz. Genelde bütçesi olan arkadaşlarımız için önerdiğimiz grup diyebilirim. Onun dışında N B A ve basketbol grubumuz var. Bu grubumuzda daha sezonu başlamadı basketbolun arkadaşlar. Ama bizim zaten basketboldaki yaptığımız inanılmaz işleri geçen sezondan birçok arkadaşımız biliyor. Şimdilik e, kadın basketbolu üzerinden gidiyoruz ama o da her gece olmuyor. iki üç gecede bir oluyor. Tek maç oluyor vesaire. E, zaten sezonu başlayınca sizlere bildireceğim. Ve son en alt paket grubumda futbol grubum var. Burada temel kuponumuz ana kupondur. Ana kupon vermediğim günlerde ben takiplik ve e, E, çerezden ya da hiç oynamayın şeklinde söylüyorum. Fikstüre göre zaten ana kupon veriyoruz. Ekstra e, oynanılabilecek diğer taktiksel kuponumuz, yani ana kupon, temel kupon futbol grubunda ve ekstra hafta sonları iki tane ekstra olur. Hafta içleri bir ekstra bir ana kupon ya da gidişata göre korner ekleyebiliriz vesaire, yüksek oran yapabiliriz. Yani bu grubumuzda fikstüre göre genelde hareket ediyoruz. İki oran üzeri oluyor zaten bütün verdiğimiz paylaşımlar futbol grubunda arkadaşlar. En alt paket grubumuz. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız gruplarımıza katılım sağlayabilir. YouTube performansımız zaten üst düzey. Ha, baktığımız zaman bu üst düzey derken tabii ki grafiksel anlamda çöküşler, inişler, çıkışlar her zaman olacaktır. Biz Haziran'a kadar buradayız ve yaptığımız başarılar her şeyde zaten ortada ama inşallah hep birlikte çok daha iyi başarılara e, ulaşırız. Ama verdiğim taktiğin dışına eğer ki çıkarsanız kesinlikle bu başarıyı sağlayamazsınız. Şimdi hızlıca maçlara geçelim arkadaşlar. Benfica Dinamo Kiev mücadelesi. Yani ben bu mücadeleye açıkçası arkadaşlar ilk mücadeleye bakacak olursak Benfica deplasmanda fişi çektiğini diyebilirim. Yani Kiev'in işi çok zor. Ee, yani burada Benfica zaten Avrupa'nın en formda takımlarından bir tanesi. Bunu her videomda da zaten izah ediyorum. Ee, burada tabii ki baktığımız zaman ne oynayabiliriz var. Yani Benfica buradan galip gelme olasılığı çok yüksek. Evin iki gol atma olasılığı çok yüksek. Ve ev sahibi bir buçuk üstü yurt dışı oynayan, izleyen arkadaşlarımız eğer ki varsa değerlendirebilir. Yurt dışından izleyen arkadaşlarımız oluyor. Onlar da oran yüksek. Şimdi ev bir buçuğa girebilir. Bunu hiç konuşmama bile gerek yok. Yine beklediğim skor arkadaşlar ilk e, maçtaki skora benzer bir skor. iki sıfır e, ayarında yine bir mücadele bekliyorum bu mücadeleden arkadaşlar. Ben öncelikle biraz oran arttırmak için en ideal tercihimi sizlere söyleyeceğim. Çünkü ev bir buçuk üstü çok cılız. bir otuz vermiş. dört buçuk gol altında Benfica kazanırın oranı bir otuz sekiz. Bu oynanılabilecek kayda değer bir oran. Hiç olmazsa biraz daha oranı arttırdık. Bu ideal tercihtir. Peki onun dışında yüksek orandan sizlere arkadaşlar bu mücadele için iki üç gol tercihini önereceğim. Yine ilk maçtaki skor çıkacağını düşünüyorum. Yani iki sıfır. Hadi bilemedim belki iki bir çıkabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Fazla gol olacağını düşünmüyorum ama Kiev'in tabii ki maçı izleyin, canlı izleyin. Çünkü Kiev eğer ki çok saldırırsa ilk yarıdan da üç tane yiyebilir. Bu biraz garip bir mücadele. Ben Kiev bu hataya düşeceğini düşünmüyorum. Onlar fırsat kovalamak isteyecektir. Çünkü Benfica'nın gücünü biliyorlar. Eğer ki saldırırsak ulan zaten ilk maç iki sıfır kaybetmişiz, gol atmaktan başka çaremiz yok deyip de saldırıp rezil olmazlar bence. O yüzden ben onu düşünerek iki üç gol yüksek orandan öneriyorum. En idealde dört buçuk gol altından maç sonu bir tercihi en ideal tercihimiz olacaktır. Kızıl Yıldız Maccabi Hayfa gerçekten ilk mücadele müthişti. Ee, izleyen arkadaşlarımız e, gol yağmurunu izledi. Açıkçası gol zaten futbolun meyvesi, en çok E, keyif veren goldür. sıfır sıfır biten maçlar, sıfır bir gol biten maçlar, istediğin kadar pozisyon olsun o hazzı vermez sana. Yani ben bu mücadeleden arkadaşlar Kızıl Yıldız çok daha ön planda, biliyorsunuz ki ilk mücadelede de iki kez öne geçtiler ama Maccabi Haifa gerçekten güzel bir dönüş yapıp e, kazanmasını bildi. Şimdi bu maça gelelim. Ben burada arkadaşlar Kızıl Yıldız Maccabi Haifa gibi bir takıma E, gol atmak için mecbur. Çünkü kendi evinde e, ya uzatmaya getirecek ya da iki farkla yenip ele, eleyecek. Yani burada saldıracak olan takım kendi evindeki Kızıl Yıldız ama Maccabi Haifa'nın şöyle bir özelliği var. Bakın arkadaşlar maçı izleyin. Son maçlarını bile izleyebilirsiniz. Acayip üstüne gelen takımlara kontra iyi yapan bir takım. Hızlı hücumlarını iyi sağlayan bir takım. Ben bu takımın golüne her türlü alırım bu maç. Çünkü niye? Kızıl Yıldız saldıracak. Gol bulamadıkça, eğer erken gol atmadığı sürece gol bulamadıkça çok daha saldırgan oynayıp arkada çok boşluk verecek. Ben Maccabi Haifa'nın da bunu affet, affedeceğini düşünmüyorum. Bir aksilik olmazsa e, bulduğu pozisyonlardan rahatlıkla bir tanesini değerlendireceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Bu mücadele için en ideal tercihim olacaktır arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar yüksek orandan ne verebiliriz? Ben açıkçası maçı sıfır tutuyorum. Maç sonu sıfır direkt sistem kuponlara veya tekten yüksek oranlı tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Gelelim bir diğer mücadelemize. Victoria Pilsen Karabağ, yani ilk mücadele beklediğimiz gibi sonuçlanmadı açıkçası. Çünkü niye? İki takıma bakıyorsun. Avrupa Ligi'nde gol yemediği takım yok. Her maçı üst. Yani baktığımız zaman iki takım da defans zafiyeti yüksek olan takım ama ofans kalitesi de bir o kadar güçlü olan bir takım. Ama bu ilk mücadele sıfır sıfır sonuçlandı. Gerçekten bence sürprizdi. Ee, burada ben bu mücadelenin ben açıkçası ilk maça benzer şekilde değil, hatta ilk maçtaki yaptığımız yorumu bu mücadelede yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani bu maç iki buçuk üstüne doğru gideceğini açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Ama o riske yine girmeyeceğim. Ben iki taraftan da gol bekliyorum. Hatta ilk yarı eğer ki dakika yirmiye kadar benim beklentim Pilsen öne geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ben burada karşılıklı gol var. Bak bir yetmiş iki oranı var. Yüksekten tek tercih olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. üç maç tahminimiz bu şekilde. Bunların hiçbiri kupon değil arkadaşlar. Tamamen tahmin. Zaten kupon verdiğim zaman videomda söylüyorum. Katıl gruplarımızda genel olarak zaten kupon paylaşımlarını e, bulunuyoruz. Yarın için katıl gruplarımızda ana kupon, yıldız kuponu şeklinde paylaşacağız. Pazartesi dediğim gibi e, Cuma ve pazartesi günleri temkinli ve ana ve yıldız kupon gruplarımda vermem. Videolarımda da zaten söylerim. E, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. E, beğeni atarsanız beni memnun edersiniz, mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız da abone olursa mutlu oluruz. İnşallah birlikte güzel başarılarımıza devam ederiz. Zaten Haziran'a kadar buradayız. Sezon bitene kadar buradayız. Yaz, yazın da buradayız. İnşallah hep birlikte güzel kazançlar, güzel başarılar elde ederiz. Şansımız bol olsun arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum.